Hiç düşündünüz mü? Nasıl oluyor da bazı insanlar en zorlu eleştiriler karşısında bile dimdik durabiliyor? Sanki görünmez bir kalkanları var gibi. İşte bugün tam olarak bu kalkanı nasıl inşa edeceğimizi, yani duygusal gücümüzü nasıl geri alıp sarsılmaz bir iç huzura kavuşacağımızı konuşacağız. Yaşamışsınızdır mutlaka. Birisi size olumsuz bir şey söyler ve bütün gününüz zehir olur. Patronunuz bir kaşını çatar, kendinizi anında yetersiz hissedersiniz. Sanki mutluluğunuzun, huzurunuzun bir kumandası var ve o kumanda sürekli başkasının elinde. İstedikleri an sizin kanalınızı değiştiriyorlar, değil mi? Ama size iyi bir haberim var. O kumanda aslında her zaman sizdeydi, sadece farkında değildiniz. İşte bugün o kumandayı nasıl kullanacağınızı öğrenecek, duygusal özgürlüğünüzün anahtarını tamamen elinize alacaksınız.
İlk olarak şu soruyu dürüstçe cevaplayalım. Kumandanız kimin elinde? Aslında bütün meselenin kökeninde duygusal bağımlılık yatıyor. Yani mutlu olmak için başkasının onayına, takdirine veya davranışlarına ihtiyaç duymak. Bu modern zamanların bir tür köleliği aslında. Ama duygusal dayanıklılık, işte o gerçek özgürlüğün ta kendisi.
Şimdi gelelim ikinci bölüme. İncinmemize neden olan o sözler. Size çok şaşırtıcı bir şey söyleyeceğim. Aslında hiçbir kelimenin, hiçbir hakaretin tek başına bir gücü yoktur. Onlar sadece havada titreşen ses dalgaları. O kadar. Gerçek gücü onlara veren biziz.
Şöyle düşünelim mi? Biri size gelip sen mor bir ineksin dese ne yaparsınız? Herhalde kahkahayı basarsınız, değil mi? Çünkü bunun zerre kadar doğru olmadığını bilirsiniz. Peki ya biri size sen yetersizsin derse? İşte o zaman canımız yanar diye. Aradaki fark ne? Fark şu, içimizin bir yerlerinde küçücük bir parçamız da bile olsa o sözün doğru olabileceğinden korkuyor.
Bakın, işin özü bu. İkisi de fiziksel olarak aynı şey, ses dalgası. Birine gülüyoruz, diğeri canımızı yakıyor. Aradaki tek fark, ama gerçekten tek fark, bizim onlara yüklediğimiz anlam. Yani kontrol aslında tamamen bizde.
Stoacıların buna harika bir adı var. Assent, yani onay. Şöyle bir sahne canlandırın gözünüzde. Zihninizin bir kapısı var ve siz o kapıdaki güvenlik görevlisiniz. Dışarıdan gelen her söz, her eleştiri o kapıyı çalıyor. İçeri alıp almamak, ona onay verip vermemek tamamen sizin elinizde. O imzayı atmadığınız sürece hiçbir şey size zarar veremez.
İşte bu, bakış açısını tamamen değiştiriyor. Biri beni incitti demek yerine, ben bu sözün beni incitmesine izin verdim demek. Farkı görüyor musunuz? Artık kurban değilsiniz, direksiyondasınız. Ve madem bu bir seçim, o zaman bir sonraki sefere çok daha farklı bir seçim yapabilirsiniz.
Üçüncü ve belki de en özgürleştirici bölüm. Konu sizinle ilgili değil. Bir başkasının size gösterdiği kabalık, öfke ya da eleştiri aslında sizinle ilgili değildir. Bu onların kendi iç dünyalarının, kendi acılarının, kendi fırtınalarının bir yansımasıdır.
Kabul edilmemiş hediye metaforu burada harika işliyor.
Düşünün, biri size içinde zehir olan şık bir hediye paketi uzatıyor. Almak zorunda mısınız? Tabii ki değilsiniz. Kibarca reddettiğinizde o hediye sahibinin elinde kalır. Olumsuzluk da aynen böyledir. Onu kabul etmediğiniz sürece size ait olmaz.
Dördüncü durağımız tepki vermeme sanatı. Unutmayın, bir provokasyona anında tepki verdiğiniz an oyunu kaybedersiniz. Gücü ve huzurunuzu karşı tarafa hediye etmiş olursunuz. Oysa asıl güç tepkisizlikte gizlidir.
İşte bu yüzden bir kışkırtmaya verebileceğiniz en güçlü cevap sessizliktir. Sessizliği seçtiğinizde karşınızdakine şunu demiş olursunuz. Benim iç huzurum senin yarattığın bu küçük dramadan çok daha değerli. Bu bir zayıflık değil, sarsılmaz bir gücün en net ifadesidir.
Kendinize şimdi şunu sorun. Ben bir dalga mıyım yoksa bir kaya mı? Rüzgar nereden eserse oraya savrulan, her dış etkiye tepki veren bir dalga mı? Yoksa ne fırtınalar koparsa kopsun yerinde dimdik duran, dalgaların gelip kendisine çarpıp dağıldığı o sarsılmaz kaya mı? Unutmayın, kaya olmayı seçebilirsiniz.
Ve işte geldik her şeyin temelindeki o en önemli konuya, içsel puan kartı. Gerçek değeriniz başkalarının alkışlarına veya eleştirilerine bağlı olamaz, olmamalı. Gerçek değer dışarıdan değil, içeriden gelmelidir.
Peki sizin değerinizin kaynağı ne? Başkalarının geçici fikirleri mi? Hayır, sizin değerinizin kaynağı karakteriniz, dürüstlüğünüz, ilkeleriniz ve eylemlerinizdir. Bunlar sizin kalenizdir. Kimsenin sizden alamayacağı, kimsenin lekeleyemeyeceği tek gerçek servetinizdir.
Diyelim ki dış dünya bugün sizin karnenize baktı ve kocaman bir sıfır verdi. Sizi eleştirdiler, beğenmediler, yok saydılar.
Ama eğer siz kendi içsel puan kartınıza baktığınızda orada kocaman bir 10 görüyorsanız, kendi karakterinizden ve dürüstlüğünüzden eminseniz, işte o zaman dış dünyanın verdiği o kocaman sıfırın hiçbir ama hiçbir anlamı kalmaz. Size dokunamaz bile.
Sonuç olarak her şey bu tek bir gerçeğe çıkıyor. Sizin izniniz olmadan hiç kimse ve hiçbir şey sizi incitemez. İncinmek sizin verdiğiniz bir izindir. Soru şu, bugün o izni süresiz olarak iptal etmeye ve duygusal dokunulmazlığa doğru ilk adımı atmaya hazır mısınız?